Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türklerin bulmuş olduğu böyle ilginç buluşlara bakacağız. En son bildiğiniz gibi bir tane Türkiye'den başka bir yerde yaşayamam adı altında bir video paylaşmıştım. Gerçekten çok beğendiniz, çok güzel beğeniler, yorumlar attınız. Ben de devamı niteliğinde böyle bir video yapmak istedim açıkçası. Umarım hoşunuza gider. Daha fazla isterseniz mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Geçen sefer gibi fotoğraflara bakacağız. Mesela örneğin şu anda ekranda <laughs> gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle ilginç bir aydınlatma yapmış. Valla enteresan ama güzel. Gördüğünüz gibi kiremitin içine böyle ışıklandırma falan yapmış. İlginç bir görüntüye sahip şu anda. Onun altına indiğimiz zaman gördüğünüz gibi normalde bu bisküvi çaya battığınız zaman düşüyor. Yani çayın içine düşüyor çoğu zaman. Bunun önüne geçmek için böyle bir tülün içine koymuş. Sallama çayların olduğu poşet tarzında bir şey tahminimce. Onun içine koymuş. Gerçekten güzel bir buluş bu da yine. Alt inecek olursak ne bu? Ha, oha. Abi tüpten soba yapmışlar. Bir de buraya çaydanlık şeysi yapmışlar. Helal olsun ya. Bu gerçekten gurur arkadaşlar. Bu video şu anda gurur videosu. Kendimize gurur duymamız gerekiyor. Kısacası bu şekilde yani. İnelim hemen aşağıya. Klima. <laughs> Bildiğin klima takmış arabaya. Güzel. Mouse. <laughs> Abi mouse'tan bu nedir adı? Bulamadım. Şey. Neyse işte onu yapmış. Anladınız. Siz, güzel bir şeymiş arkadaşlar. Gerçekten hoşuma gitti. Bu ne? Ha şey, hoparlör yapmış. Güzel. Güzel hoparlör yapmış. Bunu görmüştüm. Bu satılıyordu hatta bir ara böyle çay doldurmak için ilginç bir şey. Otomatik çay kaşığı. Otomatik. <laughs> Adam küllüyle geziyor ya. Yapma abi. Bu kadar da bağımlı olunmaz ki ya. Ama çevresine verdiği değerden dolayı da tebrik ediyorum gerçekten. Belli ki çevresine duyarlı, yere atmıyor sigara. Güzel bir şey bu. <laughs> Bildiğin şey, yoğurt kabını takmış. Güzel koruma. İşte Türkiye'deki iş güvenliği bu. Bunu görmüştüm öncesinde. O yuvarlak simit lambalardan kullanmış. Gaz maskesi yapmış. Bu kimdi ya, ben bunu tanıyorum ya. Bu rapçi bir insandı sanki. Öyle hatırlıyorum. Neyse. <laughs> İnekten enerji. <laughs> Güzel. Hırsızların fark etmemesi için yaptı. Gaziantep'te kasa imalatçısı 55 yaşındaki Mehmet Kılıç bir yıl süren çalışmanın ardından hırsızların fark etmemesi için 1 metre 35 santim boyunda ve 75 santim eninde insan maketi görünümünde çelik kasa yaptı. Azmine gerçekten helal olsun amcacığım. Hiçbir şey diyemem. <laughs> Abi golf arabası yapmışlar ya. Çok iyi ya, güzel. Vallahi güzel.
Ha, pervane gittikçe hızlanıyor abi. Nasıl durduracaksın? Abi gider de durdurmaz, sıkıntı olur bunun. Cumhurbaşkanımıza yerli araba. Dadaş. <laughs> Güzel. Güzel. Klimasız tabut reklam amaçlı. Klimalı tabut reklam amaçlı. Yalnız amcaların bakışa bittim abi. <laughs> Suyu CD ile kesiyor abi. Güzel bir yöntem ama ya. CD ciddi manada sivri bir şey olabiliyor arkadaşlar gereğinde. Bisiklet tekerinden oturak yapmış. De burası Türk evine benzemiyor ya. Türkiye'de olan bir eve benzemiyor açıkçası. <laughs> Anlamasınlar falan diye öyle şeklini çizmiş. Güzel. Vallahi güzel. Gazoz kapağıyla tamam zaten anladınız. <laughs> Hayatın bana açtığı kapılar yani. Abi adam hoparlör yapmış ya. Yani böyle bir klavyem var ve böyle kulaklıklarım mı var? Veya böyle hoparlörüm mü var? Helal olsun, helal olsun. Abi hard diskle çivi çakıyor lan adam. Bu nasıl bir şeydir ya? Hard diskle çivi çakıyor adam ya. Mükemmel abi, mükemmel, kesinlikle mükemmel. Abi pil bitmesin diye dörtlü pil yapmış herhalde oraya ya. Güzel, vallahi güzel. Helal olsun. <laughs> Filmdir falandır filandır gece izlemek için gerçekten güzel yöntem. Ama sabah uyanıp da unutursan zank kafaya koyarsın oraya yani, onu da söyleyeyim. <laughs> Abi tek. Yalnız bu Türk değil ki. Plaka yabancı. Bu bizden değil, bu sayılmaz. Bu da bizden değil belli. Bu da bizden değil. Ulan hani Türktü? Bu Türk olabilir abi işte. Bu şekilde ısıtma yapmış. De Türkiye'de böyle ev zor. Abi bildiğin direksiyon yapmış ekstradan lan. Vallahi helal olsun, ne diyeyim. O ne lan? Abi çok güzel yapmış. Hangi koyunu güttünüz de oraya taktırdınız? Ne yaptın? Nedir lan bu ya? Enteresan bir şeymiş ha. <laughs> Abi yapay halter. Abi ne yapıyorsun? Düğün salonuyla gelseydin. Şuraya bak ya. Şaka gibi abi. <laughs> Abi işlemci fanıyla adam sanırım arabasına yapmış bunu. Anladığım kadarıyla. Bildiğin işlemci bilgisayar fanını arabaya uyarlamış. Gerçekten güzel ama yani. Oha be. Abi adam bildiğin motor yapmış lan. Varillerden bidon şey yapmış. Varillerden bidon nedir? Varillerden motor yapmış adam. Helal olsun. Abi pestil mi köme mi bu, ne bu? Bir şeydi sanırım ismi. Ben de sevmem. Sanırım öyle bir şeyden fites yapmış adam.
Abi bu hard disk değil mi lan? Hard diskin sanırım dönen tarafı diye tahmin ediyorum. Oradan böyle bir yani siviltici adını siz söyleyin. Siviltici yapmış. Ulan bebek arabasına bak. <laughs> Abi bebek arabasına bakar mısın ya Rabbim ya. Vay anasını sayın seyirciler ya. Helal. Vallahi helal. Oha lan. Vallahi abi nasıl yani Allah'ım ya.
Herkes en önüne koyacaklar. Burada en azından 3 ve 5 grup insanıyla burada rızkını şey yapıyor.
Abi, İnanılmaz arkadaşlar yani söyleyecek laf yok ya abi. Çok güzel ya. Çok güzel yani. Kulaklıkla tutmuşlar. <laughs> Abi egzozu kulaklıkla sarıp tutturmuş oraya ya. Bu kesin Türktür yani. Başka ihtimal vermiyorum. Abi şey haline getirmiş yön tuşlarını. Hani direksiyon olur ya arkadaşlar sağa sola böyle joystick şeklinde. Çok güzelmiş lan bu. Abi bu dahice bir şey resmen yani. Güzel, bu basit bir şey. Çok aşırı zor değil. <laughs> Kapı tutacağını kendisi imal etmiş. Bir de o jant tutucu şeylerle orayı sabitleyeceğimiz güzel gerçekten. Kelepçeyle falan. Buna benzer bir şey gördük zaten. <laughs> Sülalem rahat abi, güzel. Ama güzel yani bu. Basit bir şey ama güzel bir şey. <laughs> Abi direkt mutfakta yani bulaşık yıkarken direkt izlemek için gerçekten harika. Bugün çok fazla gerçekten çok güzel, harika falan demiş olabilirim arkadaşlar ama ben de hayretle bakıyorum yani. Gerçekten yine gerçekten dedim. Güzel. Çift ampul. <laughs> Güzel güzel. Vallahi. <laughs> Çocuk madem oynayacak bari bir şeye yarasın demiş annesi belli ki. İlginç. Abi kaçlı yıllardaki televizyonu şey yapmış, monitör yapmış bilgisayarına. Manyak. Hatta laptopuna galiba. Ufak bir masa güzel. Yani hoş, göze hitap ediyor yani. Satılabilir bile bir şey. Robot yapmış, şey yapmış böyle yani karakter yaratmış bu tutaşlardan. Tutaş mı deniyor ona artık. Sırf arabayı park etmek için oraya çıkıntı ekletmiş. Güzel, güzel, güzel. Abi zili fareyle, mouse'la yapmış zili ya. Kesin Türk buluşu ya. Başka ihtimal veremiyorum ona. <laughs> Isıtıcıyla yapıyor. Öğrenci evidir abi bura. Öğrenci evidir. Başka hiçbir ihtimal yok.
Direkt kol saatiyle oraya saat yapmış. Güzel. Bu nasıl bir petrol ofisidir abi? Adam kovadan petrol benzini atıyor ya. Güzelmiş ama. İlginçmiş ama Türkiye değil tabii ki orası. Neyle tutturmuş lan onu? İlginç bir şeyle tutturmuş abi. Anlamadım. Yani sırf klima için tutmuş duvarı delmişler ya. Abi azıcık sola doğru koysan olmuyor mu yani? Vallahi enteresan bir durum ya. Marshmallowlara tek tek kim uğraşacak deyip şey yapmış, böyle tek tek taktırmış, böyle çevirerek yapıyor falan. Güzel ya vallahi ilginç. <laughs> Kilit sistemine bak lan. Kırılmaz, kesinlikle kırılmaz. Hiç ümit yani, hiç olasılık vermiyorum ya. Çok güvenlikli. Vay abi bu yani biraz duygusal ve güzel bir şey arkadaşlar. Sanırım sakat bir kaplumbağaya böyle ayak şeklinde kullanabileceği bir şey yapmışlar. Bu gerçekten çok güzel. Bu en güzeliydi. Adam ayakkabılardan bisiklet tekerleği yapmış. Bisiklet tekerleği. Tekerleği. Yani gerçekten klimanın en çok, yani bu hayat, bu evren üzerinde klimanın en çok var olması gereken yer işte tam burası. Tam olarak burası arkadaşlar. Burada olmazsa yani olmaz. Yanar adam, ölür, biter. Aa abi bu çok güzelmiş lan. Hani sanırım yürüyemeyen bir yaşlı kişi olabilir veya sakat birisi olabilir. Karlı yollarda aşması için basit ama etkili bir çözüm bulmuşlar. Gerçekten helal olsun bulan kimse. Kartondan laptop yapmış. Güzel yapmış, iyi yapmış. Son olarak arkadaşlar bu da güzelmiş gerçekten. Rüzgarlığını kendisi yapmış tahtadan. Valla böyleydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden video olmuştur. Türk icatları ağırlıktaydı ama yabancı insanların yaptığı icatlar da vardı arasında ama genel olarak Türk icatlarıydı. Umarım hoşunuza giden video olmuştur arkadaşlar. Eğer daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomuzda görüşünceye dek. Hoşçakalın.